Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ikinci el iPhone 13 aldım. Takas yaptık. Bende bir tane X vardı. X'i verdim. Üstüne de biraz para verdik. Yani biraz değil, epey bir verdik. Bunu aldık. Bakalım sizle beraber kutu açılımını yapalım. Almadan önce neler sordum. Alırken nelere baktım. Nasıl yaptım bir hızlıca bakalım arkadaşlar. Ona göre hani sıfırına göre bir yaklaşık bir 1,5-2 lira aşağı aldık. Öncelikle kutu açılımımızı yapalım arkadaşlar. Hani ikinci elde almış olsak kutulu aldık. Kutumuz gördüğünüz gibi kolayca açılıyor. Niye? Çünkü içinde biraz şişlik var. O yüzden. Cihazımız bizi karşılıyor. Faturamız var. Şimdi faturayı açmayacağım. Faturada olmazsa olmazımız biliyorsunuz. Kablomuz var. Orijinal. Kablomuzun orijinal olduğunu nereden anlayacağız derseniz hemen hızlıca da hazır kutuyu açmışken göstereyim. Böyle döndürüyoruz. Bir yerde Apple California falan filan yazıyor. Ah, buldum. Hemen kameraya da göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu kablomuz diyor ki ben orijinalim diyor bu kablomuz böylece. Yani arkadaş yerine sahte kablo koymamış oluyor. Bunu şöyle atıyorum kenara. Bak, onun haricinde bakalım hızlıca. İğnemiz de yerinde. İğnesine sticker'ına kadar var. Zaten düzgün bir cihaz aldık arkadaşlar. Düzgün bir insandan. Alanda satan da hayrını görsün. Benim cihazımda True Tone'un ve Face ID'si olmamasına rağmen güzel bir cihazdı iPhone X'im. İki tarafa da hayırlı olsun diyorum tekrardan. Şimdi öncelikle arkadaşlar takas teklifi bana geldi. Bana geldi takas teklifi. İlana koymuştum X'i satmak üzere. Arkadaş dedi ki takas yapar mıyız? Dedim fiyatta anlaşırsak olur. 3 aşağı 5 yukarı fiyatta anlaştık. Şimdi rakamlardan bahsetmeyeceğim çünkü yani bu video ileride de izlenecek, hani şimdiden fark olmasın diye. Hani soran olursa özelden rakam bilgisi de veririm. Yani 3 aşağı 5 yukarı zaten X'i ben 6 liraya ilana koymuştum. Hani 5, 5,5 o ediyordu. Bunun da sıfırı zaten 21, 21,5. İkinci elleri de 19-20'ye var. Hani 19'a biraz sıkıntılılar var. Sonuç olarak arkadaşlar, arkadaşla kafede buluştuk. Yine her zamanki gibi. O benim cihazımı inceledi. Ben arkadaşın cihazını inceledim. Hemen hızlıca bir cihaza baktım arkadaşlar. Kılıflıydı. Kılıfsız kullanılmamış. Yani gram çizik yok diye görüştük. Hani paraya nakit ihtiyacı varmış. O yüzden öyle bir değiş tokuş olmuş oldu arkadaşlar. Ben de hem size video olsun, hani hem de bir de 13'e de bir göz atayım, bir kullanayım diye böyle bir takasa girdim. Ha, benim gözümde 11'den öyle ahım farkı var mı? Benim gözümde öyle ahım farkı yok.
Öncelikle kutunun altındaki IMEI ve seri numarasına baktım. Faturadaki IMEI ile tutuyor. Sonra cihazın ayarlar kısmına girdim. Ayarlardan genel dedim. Hakkında dedim arkadaşlar. Hakkında kısmında gördüğünüz üzere hakkında da seri numarası var şurada. Ben şu an bunu maskelemiş olarak görünüyorum. Ve aşağıda da IMEI numaraları var. O IMEI numarasını ve seri numarasını kutunun üstünden kontrol ettim. Her şey tutuyor. Ondan sonra sim yuvasını çıkarttım. Sim yuvasında da IMEI'miz var. Şu an ben çıkarmayacağım. Sim yuvasındaki IMEI'mizi de baktım. Oradaki IMEI'miz de tutuyor. Her şeyimiz tutuyor. Ondan sonra bir pil sağlığına baktım. Arkadaşlar pil sağlığı 100 diye konuşmuştuk. Hani cihaz zaten bir yaklaşık 3-4 aylık cihaz. Pil sağlığımız da 100. Tamam, her şeyimiz tutuyor. Şimdi sıra geldi bir etrafına bakmaya. Arkadaşlar elimde şöyle tozu varsa sildim. Zaten cihaz temizmiş. Bir tane çizik göremedim arkadaşlar. Tekrar baktım. Şu anda sizle beraber bakıyoruz. Her şey yolunda. Hani şöyle kamerada göstereyim. Hani vidaları da görüyorsunuz. Hani vidalarda da hiç oynama yok. Baktım kasada hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ekranda da zaten cam filmimiz var. Sökmedim cam filmini. Çünkü hani arkadaş dedi ömür boyu MediaMarkt cam filmi yaptırdım. Zaten çizikler cam filminden de belli oluyor normalde. Arkaya baktım. Arkada kamerada herhangi bir sıkıntı yok. Kasada da hiçbir çiziğimiz yok. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz iOS'ta genel hakkındaya girince burada değişen parça varsa burada değişen parçayı yazıyor arkadaşlar. Yani burada örnek veriyorum pil değişti, orijinal Apple orijinal parçası ya da bilinmeyen parça, ekran değişti, kamera değişti diye yazıyor. Oradan yana da sıkıntımız yok. Bazı forumlarda ve bana da yorumlar kısmında soruyorsunuz. Abi bu sonradan değişiyormuş. Hani bir 8-10 güne siliniyormuş diye. Onun için de tuttuk. Cihazı bir sıfırladım orada. Hemen nereden sıfırladığımı da göstereyim. Hani arkadaş içinde zaten boş getirdi içine. Hemen genelden aktar veya iPhone'u sıfırladan en alttan dedim ki tüm içerik ve ayarları sil dedim. Burada dedi ki sürdür deyince iCloud'unu girdik. Çıktık, sıfırladık. Telefon sıfırdan başladı. Ve kurduk. Kurunca da arkadaşlar yine ayarlara hakkındaya girdim.
Hakkında da hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Sonuç olarak bütün cihaz testlerden, yani baş testlerimizden geçti. Ondan sonra cihaz zaten hatasız olduğu için hemen sim kartımı taktım. Bir arama yaptım. Aramada da ses harika. Zaten görüyorsanız şöyle bir zoomlayayım. Hiçbir sıkıntı yok hoparlöründe, aşağı tarafında. Ondan sonra bunlar da eğer motorcu arkadaşlarımız alınmasın. Eğer motor ya da böyle çok hareketli işte kullananlarda kamera bozuluyor. Yani çok sarsıntıdan dolayı. Hani kameradan da birkaç tane bir video çektim. Kısa kısa. Fotoğraf çektim. Onlara baktım. Ön kamerayı aldım. Arka kamerayı aldım. Sinematik bozuluyormuş. Sinematiğe aldık. Sinematikte de sıkıntı yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere. Hani ben hepsine baktım. Sinematikte sıkıntı yok. Ön kameranın sinematiğinde sıkıntı yok yine. Portrede sıkıntı oluyormuş. Portreye baktık. Portremizde de hiç sıkıntı yok. Ön kameranın portresinde de sıkıntı yok. Yani sonuç olarak cihazı hızlıca bir gözümüzü gezdirdik. Arkadaşa da tabii ki defalarca gözünün içine bakarak hani bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı varsa söyle dedik. Ve aradaki farkı da bankadan havale yaptık arkadaşlar. Aradaki farkı da bankadan gönderince hani iPhone 13 açıklaması olarak gönderdim. Dediğim gibi böyle bir ticaretimiz oluştu. Tabii bazı videolardan atlıyoruz, size söylemiyorum. Düzlük testine de baktım. Arka kameradan bunu anlamayız. Önden koyunca hani hiç böyle oynama sallama yoksa orijinal oluyor arkadaşlar. Ondan yana da yani düz oluyor. Eğiklik var mı diye ya da böyle gözünüzle bakacaksınız milimetrik. Sonuç olarak iki tarafa da hayırlı olsun dedik arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup gönderimi beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.